Kıymetli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Türkçe 2. dönem 2. yazılı sınavlarına hazırlanmaya devam ediyoruz. Daha önce bir video paylaşmıştım. Bu ikinci videom. Umarım faydalı olur. Vakit kaybetmeden sorulara başlayalım. İlk sorumuz, aşağıda altı çizili kelimelerin gerçek, mecaz, terim anlamlarından uygun olanını yazınız. Gerçek anlam neydi? Kelimenin aklımıza getirdiği ilk anlamdı. Mecaz anlam gerçek anlamdan uzaklaşmış haliydi. Terim anlamda bilimsel alanlarda kullanılan kelimelerdi. Hemen başlayalım. Ortalıkta savaş kokusu var. Koku deyince aklıma böyle kolonya kokusu, çiçek kokusu, parfüm kokusu geliyor. Ama bu anlamda kullanılmamış. Savaş kokusu var. Yani savaş ortamı var demek istiyor burada. Gerçek anlamından burada uzaklaşmış. O nedenle buna mecaz anlam diyoruz. Kör adama kimse yardım etmedi. Kör kelimesine bakıyorum. Kör deyince aklımıza görmeyen anlamı geliyor. O nedenle ilk anlamında kullanılmış. Buna da gerçek dememiz gerekiyor. Kitaplarını boş bir kutuya yerleştirdi. Dolunun zıt anlamlısı olan boş kelimesi aklımıza geliyor. Gerçek anlamında kullanmış burada. Olaylara karşı kör sağırdı. Yani olayları görmezden geliyordu. Gerçek anlamında kullanmamış. Mecazlaştırmış burada. Gerçek anlamından uzaklaştırmış. O nedenle buraya mecaz yazıyorum. Sanatçımız edebiyatımızın vazgeçilmez ışıklarındandır. Işık deyince ortamı aydınlatan bir ampul aklımıza geliyor veya bir led lamba aklımıza geliyor. Ama burada o anlamından tamamen uzaklaşmış, parlak bir insan, bilgili bir insan olduğunu ifade etmeye çalışmış. Dolayısıyla burada da anlam mecaz. Bir tarafı kapalı, bir tarafı sonsuza uzanan çizgiye ışın denir. Matematik dersinde ışın kelimesi kullanılan bir terimdir. Dolayısıyla burada terim anlamı vardır. Doğru haber veren gazeteler de var demiş. Yanlış kelimesinin zıt anlamlısı olan doğru ifadesi burada gerçek anlamıyla kullanılmış. Olaya bir de şu açıdan bakalım. Şimdi matematikteki açı kelimesini kullanmış olsaydık orada terim anlamı olurdu. Ama burada olaya bir de şu açıdan bakalım demiş. Burada mecaz anlam kullanılmış. Uzun zamandır borç içinde yüzüyordu. Yüzmek deyince suda yüzmek anlamı taşıyor. Ama burada o gerçek anlamdan uzaklaşmış. Mecaz dememiz gerekiyor. Maçta penaltı attım. Futbol alanında kullanılan bir terim. Penaltı.
Bahçedeki keskin kokudan rahatsız oldum. Keskin deyince aklımıza böyle bıçakla bir şeyi kesmek geliyor. Ama bu anlamdan uzaklaştığı için buna mecaz anlam dememiz lazım. Onun bu kadar katı biri olduğunu bilmiyordum. Katı derken katı sıvı ve gazlar aklımıza geliyor. Katı bir madde aklımıza geliyor. Ama burada o anlamdan tamamen uzaklaşmış. Dolayısıyla mecaz dememiz lazım. Benimle konuşmayı kesti. Ne demek istiyor burada? Yani benimle iletişim kurmuyor artık. Tamamen konuşmayı bıraktı. Dolayısıyla burada yani bıçakla bir şey kesmek anlamında kullanmamış. Mecaz anlamda kullanmış. Besinler kan yoluyla hücrelere taşınır. Hücre kelimesi biyoloji alanında kullanılan bir kelimedir. Dolayısıyla buna da terim anlam diyoruz. İkinci soruya geçiyoruz. Buradaki deyimleri buradaki anlamlarıyla karşılaştıracağız. Dilinde tüy bitmek ne demek? Birisini ikna etmek için çok çok konuşmak, tekrar tekrar söylemek demek. Dolayısıyla dilinde tüy bitmek ifadesini buradaki anlamıyla karşılaştırıyoruz. Etekleri tutuşmak ne demek? Çok telaşlanmak demek. Ağzından baklayı çıkarmak ne demek? Sonunda sabrı tükeniyor ve her şeyi anlatıyor. Vermemesi gereken bir sırrı en sonunda veriyor. Sonunda sabrı tükenip her şeyi anlatmak demek. Turnayı gözünden vurmak ne demek? Şansının açılması demek. Beklenmedik bir anda güzel haberlere ulaşmak demek. Beklenmedik bir anda şansı yakalamış. Burun kıvırmak ne demek? Bir şeyi hiç beğenmemek, küçümsemek, ilgi duymamak anlamına geliyor. Burun kıvırmak. Burnundan solumak ne demek? Çok sinirlenmek demek. Burnundan solumak. Ağzı kulaklarına varmak ne demek? Çok sevinmek demek. Neşelenmek demek. Umarım siz de sınavdan güzel puanlar alırsınız ve neşeniz bol olur. Göz kulak olmak ne demek? Birisine bakmak, birisini gözetmek, birisini korumak demek. Gözetmek, korumak. Az önce sayfanın yarısı çıkmamış, yeniden çekmek zorunda kaldım. Kulağına küpe olmak ne demek? Kulağına küpe olmak. Bir olayla karşılaştı ve bu olaydan unutamayacağı bir ders aldı demek. Yani şununla bu eşleşiyor. Ser verip sır vermemek ne demek? Yani bir kişiye bir sırrınızı paylaşıyorsunuz ve o kişi asla bunu başka birisiyle paylaşmıyor. Ağzı sıkı demek. Başına çorap örmek ne demek? Bir kimseye haberi olmadan kötü duruma düşürmek demek. Bardağı taşıran son damla ne demek? Sabrın tükenmesi anlamına geliyor. Etekleri tutuşma zaten yukarıda söyledik. Ben iki defa yazmışım onu. Çok telaşlanmak anlamına geliyor. Rayına oturmak ne demek? İşlerin yoluna girmesi demek. Gözlerini dört açmak da çok dikkatli anlamına geliyor. Umarım sınavlarda gözünüzü dört açarsınız ve başarılı olursunuz.
Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Yabancı dilden Türkçemize geçen kelimeleri anlamlarıyla eşleştirelim demiş. Anons derken neyle eşleştiriyoruz? Duyuruyla eşleştiriyoruz. Özgeçmiş, biyografi demek. Yabancı ne demek? Ecnebi demek. Ego ne demek? Ben demek. Bazı insanlar çok egoist, bencil olabiliyor. Oradan aklınıza gelsin. Camia ne demek? Haber kanallarında sık sık ifade edilir. Camia, topluluk demek. Defans ne demek? Savunma demek. Design, tasarım demek. Data da veri demek. Devam edelim şöyle. Full ne demek? Tam demek. Mesela benzini full doldur diyoruz. İzolasyon ne demek? Yalıtım demek. Soğuk çay, onu bilirsiniz zaten. Ice tea. Global ise küresel anlamına geliyor. Devam edelim. Dubleks ne demek? İki katlı demek. Dubleks. Final, bitiş anlamına geliyor. Dizilerin finalleri olur. Sınır, limit anlamına geliyor. Limit, sınır. Limiti doldurma diyoruz mesela. Hit ise gözde anlamına geliyor. Asistan ne demek? Yardımcı demek. Yardımcı. Efor, çaba anlamına geliyor. Skor, sonuç. Start, başla anlamına geliyor ama ben buraya yazmamışım. Şöyle eşleştirelim. Plaza ise iş merkezi anlamına geliyor. Diğer eşleştirmelere bakalım. Blöf, kandırmaca demek. Departman, bölüm anlamına geliyor. Platform, alan anlamına geliyor. Engel, demo, tanıtım anlamına geliyor. Engel ise bariyer anlamına geliyor. Aşağıdaki kelimelerin eş ve zıt anlamlarına uygun yerlere yazalım demiş. Hata kelimesinin eş anlamlısını yazacağız. Zıt anlamlısını da yazacağız. Hata ne demek? Yanlış demek. Yanlış. Yanlışın zıt anlamlısı da doğrudur. Cılız ne demek? Zayıf demek. Zayıf. Zayıfın zıt anlamlısı ise şişmandır. Hür ne demek? Hür, özgür demek. Özgür. Özgürün zıt anlamlısı ise esirdir. Esir. Veya tutsak da diyebiliriz aslında buraya. Tutsak. Islak ne demek? Nem demek, yaş demek. Yaş, nem. Yaşın zıt anlamlısı da kurudur. Noksan ne demek? Eksik demek. Kusur demek. Eksik, kusur. Kusur da yazabilirim buraya. Eksik, zıt anlamlısı nedir? Tamdır. Acemi ne demek? Toy demek.
Toyun zıt anlamlısı ise erbap veya buraya usta da diyebiliriz. Aşağıdaki cümleleri kutudaki ifadeye uygunluğuna göre işaretleyiniz demiş. Benzetme veya karşılaştırma olduğunu yazacağız. Hemen başlayalım. Ömer hesaplamalarda daha iyi. Ömer'i başkalarıyla karşılaştırmış. Arkadaşlarıyla karşılaştırmış. Demek ki burada bir karşılaştırma cümlesi var. En güzel ses seninki demiş. Diğer insanların sesleriyle buradaki kişinin sesini karşılaştırmış. Bulutlar pamuk gibi yeryüzüne yayıldı demiş. Burada bir benzetme var. Ahmet papağan gibi aynı şeyleri söylüyor demiş. Benzetme yapmış. Ahmet'in söylediklerini papağana benzetmiş. Köpeğim çita kadar hızlıdır demiş. Burada da bir benzetme yapmış. Çitaya benzetmiş. Ayrıca burada karşılaştırma da yapmış aslında. Köpekle çitanın hızını da karşılaştırmış. Otomobil bisikletten daha hızlıdır. Burada bir karşılaştırma var. Ali babasına benziyordu. Burada bir benzetme var.